Arkadaşlar çok yoruldum ya. Sabah koşusuna çıktım. Günaydın. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Hoş geldiniz ya videomuza. Ha, görüşmeyeli ne yapıyorsunuz? İyisinizdir. Umarım iyisinizdir. Umarım bu videoya da like atmışsınızdır. Ee, yani video başlar başlamaz beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. <laughs> Arkadaşlar sabah sporu çok önemli. Siz de yapın. Bakalım gidelim evde Mine ne yapıyormuş? Mineciğim ben geldim. Neredesin?
Hoş geldin Green.
Ne yapıyorsun Mine burada sabah sabah?
Hmm. Çitos yiyorum peynirli.
Güzel kardeşim sabah sabah çitos yenir mi? Hiçbir zaman yenmez gerçi de. Niye sabah sabah çitos yiyorsun? Daha kahvaltı yapmadık seninle beraber.
Green işte Cheetos'tan güzel kahvaltı mı olur?
Ya arkadaşlar
Bir de önümde çizgi filmim var. Oh rahatım valla.
Arkadaşlar bir de çizgi film açmış izliyor. Ne izliyorsun? Bugs Bunny mi izliyorsun? Neyse ya bir değiştirelim.
Evet.
<laughs> Çok eğleniyor gibisin ha.
Ben bunlara çok gülüyorum Green.
<laughs> Dur değiştirin bak bak. Hala yiyor ya. Bir dur kardeşim bir dur ya. Seninle konuşayım. Nefes al. Bak nefes almadan yiyor ya. Bak. <laughs> Tom ve Jerry çıktı yine şuna bak.
<laughs> Bu da alır Green, kalsın kalsın.
Neyse. Buna da gülüyorsun sen, ben biliyorum. Tom ve Jerry de çok güzel ya.
Evet.
<laughs> Ama Mine böyle olmaz. Bir dur kardeşim ya.
Niye?
Çünkü bu yaptığın şey çok zararlı Mineciğim. Gerçekten bunun bilincinde olman lazım.
Ya Green sana bir şey soracağım. Şimdi peynir yararlı bir şey değil mi?
Evet.
O zaman peynirli Cheetos da yararlıdır.
Ya hayır, öyle bir mantık olamaz kardeşim.
Baksana.
O, onun içine bilmediğim bir sürü malzeme katıyorlar. Laboratuvarda yapıyorlar onu.
İyi de kahvaltıda peynir yiyorsak niye peynirli Cheetos yemeyelim?
Neyse ben seni uyardım kardeşim. Şimdi brokoli canavarı diye bir şey çıkmış biliyor musun? Böyle spor yapmayanları, böyle cips yiyenleri, sağlıksız beslenenleri brokoli canavarı geliyormuş. Onlara e, e, korkutuyormuş.
Hmm. Hmm. Hı hı.
<laughs> Bak yiyor ya.
İyi, iyi Green. Ne güzelmiş.
Bunu bilen <laughs> Mine hiç, hiç takmadı arkadaşlar. Neyse brokoli canavarı onu bir yerde kıstırırsa e, kendi bilir yani. Bak hala yiyor orada. Bak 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 tipe bak.
<laughs>
Ben gidiyorum.
Hadi hadi git brokoli canavarına da selam söyle.
Aleykümselam. Günaydın. Bugün de gidip birazcık spor yapasım var ama öncelikle tabii ki de Mine için brokoli canavarını hazırlayacağım arkadaşlar. Gelin bakalım sizle beraber brokoli canavarını hazırlayalım. Yukarıda malzemelerim olacaktı. Hemen gidiyorum. Hop geçiyorum. Neredeydi ya malzemelerim? Burada mıydı? Burada mıydı? Burada mıydı? Ha buldum. Arkadaşlar bakın. Brokoli tohumu. <laughs> Şimdi Mine görsün bakalım sağlıksız beslenmek neymiş. Gidelim aşağıya bakın.
Green.
Sesi de geliyor. Ha?
Neredesin?
Buradayım, çık odamdan, çık odamdan.
Neredesin? Oh.
Ay Allah seni kahretmesin. Her yerin çikolata olmuş.
Sabah sabah ne yapıyorsun Green? Bir merak ettim bakayım dedim.
Sabah sabah benim ne yaptığımı merak ediyorsun sen. Sabah sabah çikolata yiyorsun ya gene.
E, evet ne olmuş?
Ya
Hani çikolata sütten yapılmıyor mu kardeşim? Kakao ağaçtan üretilmiyor mu?
böyle bir mantık olamaz arkadaşlar.
Hı?
Gerçekten çok sağlıksız şeyler yapıyorsun Mineciğim.
Vallahi çok lezzetli ama Green ne yapayım? Tutamıyorum kendimi.
Kendini frenlemeyi öğrenmen lazım Mineciğim. Yoksa dediğim gibi brokoli canavarından bahsetmiştim ha. Şş, unutma onu. Tamam mı? Ben gidiyorum. Sakın peşimden gelme, sen burada takıl.
Tamam tamam hadi selam söyle yine. <laughs>
Zaten gelecek gibi değilsin Mineciğim sen. Hadi güle güle.
<laughs>
Anca zaten koşuya gidiyorsun Green.
He, ben koşacağım Mineciğim. Hadi güle güle hadi. Bak orada ne yapıyor? Arkadaşlar burada gizli malzemelerimiz var. Ah, suyu almayı unutmuşum arkadaşlar. Suyu nereden bulabilirim? Mine e, burada mısın? Mine burada, bakın orada bir şeyler yapıyor. Neyse. Hala bir şeyler yiyor ya. Neyse. Arkadaşlar şuna suyumuzu alalım. Çünkü birazdan brokoli sebzesini yetiştireceğiz. Hadi bakalım. Hehe, bahçemize geldik. Şimdi brokoli canavarı için arkadaşlar size tarif veriyorum. Öncelikle şöyle bir e, su koyacaksınız ve onun için şöyle bir yer kazacaksınız. Arkadaşlar suyunuzu koyun. Kazmayla birazcık çapalayın buraları. Hop, çapalayın. Sonra brokoli tohumunu ekin. <laughs> Şimdi geriye kalan sadece büyümesini beklemek. Zaten çok etkili bir şey bu. Bize birazcık yağmur gerekiyor arkadaşlar ya. Ne yapalım? Yağmur doğasına falan mı? Ah! <laughs> Yağmur geldi. Yaşasın arkadaşlar. Şimdi brokoli canavarı büyüyecek. Tam elverişli ortamlar oldu. Hadi bakalım bekleyelim. Ne olacak? Yağmur yağ. Oh! Oh, gerçekten oluyor arkadaşlar, bir şeyler oluyor. Bir tane daha, bir tane daha, hadi bakalım hadi. Ah, geldi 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 arkadaşlar, bu ne çok şimşek çakıyor. Olamaz olamaz. Oo, ne oluyor? Büyüyecek büyüyecek arkadaşlar, şuna bakın. Büyüyecek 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 arkadaşlar. <laughs> Çıktı. Brokoli çıktı. Canavar çıktı. Canavar sakın bana zarar verme. Şşt, aa bak çıkıyor. Ay, arkadaşlar şuna bakın. Ben sağlıklı besleniyorum, bana bir şey yapamazsın. <laughs> Arkadaşlar brokoli benim dostum ya. İstersem seni yerim ha brokoli. Yiyeyim mi seni? He? <laughs> Kaçma sakın ha, tamam mı? Dur dur, seninle bir işimiz var. Benim şöyle yaramaz bir kardeşim var. Hep böyle sağlıksız şeyler yiyor. <laughs> Onun biraz terbiye edilmesi lazım kardeşim. Onun birazcık gözünü korkutman lazım. Yardımcı olur musun? <laughs> Tamamdır o zaman. Birazdan görüşürüz, tamam mı? Ben balkonuma çıkıyorum. O birazdan zaten dışarı çıkıp kendine yiyecek bir şeyler almaya gidecektir. O zaman onunla görüşürsün, tamam mı? He, tamamdır. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım ya. Bakalım ne olacak. Mine'yi e, böyle sebze meyve almaya gönderdim. Umarım kendisine cips mips almaz. Yoksa karşısına ne çıkacağını biliyorsunuz. Hadi bakalım. <laughs> Nerede bakalım Mine? Arkadaşlar şöyle geçelim. Brokoli canavarı orada arkadaşlar. Mine nerede?
Na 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 Mine ya evinizin her şeyi.
Aa, çıkıyor. Aa, çıktı.
Aa!
Brokoli canavarı.
Aa!
Saldırın.
Green! Aa!
Arkadaşlar şuna bakın.
Green bu ne? Aa!
<laughs> Mine kaçtı.
İmdat!
Mine kaçtı arkadaşlar, evin içine kaçtı.
Gerçekmiş. Ay kapat kapat. Aa!
<laughs> Bak kapı çalıyor.
Green!
Kapı çalıyor.
Green! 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 Gördün mü? Gördün mü ne oldu?
Ne oldu?
Brokoli canavarı gerçekmiş. Bana saldırdı. Iı.
Allah Allah, var mıymış öyle birisi kardeşim?
Green dev gibiydi, ağaç gibiydi. Görmedin mi?
Ben zaten sana bahsetmiştim güzel kardeşim benim. Şimdi ne yapmayı planlıyorsun?
Ne yapacağım Green? Ondan nasıl kurtulabilirim?
Ondan nasıl kurtarabilirsin? Benim gibi sportif olman lazım. Seninle beraber spor yapmamız lazım güzel kardeşim.
Aa, şimdi ben şekerleri, çikolataları bırakmak zorunda mıyım yani?
<laughs> Tabii ki. Bak yoksa duyuyorsun. Brokoli canavarı kapıyı çalıyor. Gel bak, gel götüreyim seni yanına istiyorsan.
Yok, yok Green, hayır, hayır.
<laughs> Tamam. O zaman spora başlıyoruz, tamam mı?
Tamam Green. Artık ben de sportif ve kaslı mine olacağım.
Hadi o zaman.
Ama ne giyeceğim Green?
Kardeşim e, ben bunu diyeceğini biliyordum. Onun için sana da kıyafet getirdim. Hadi bu elimdeki kıyafetleri giy de seninle beraber spora gidelim. <laughs>
Vay, süper.
Seninle beraber bir takım olacağız baksana. Aynısından sana da almıştım pembesini.
Bakayım orada mı? Ay orada.
<laughs> Mineciğim koşu için hazır mısın kardeşim?
Kapı kapı kapı. Hazırım Green. Ama emin misin? Bana bakıyor tip tip, baksana.
Evet evet. Yak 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 bir şey yapmaz. Biz artık sportif insanlarız. Brokoli canavarı bize bir şey yapamaz kardeşim. Gel. Hadi koşalım seninle beraber. Hadi koş.
Ay, <laughs> uzaktan uzaktan şöyle.
Hadi koşuya başlayalım. <laughs> Bak bak.
Ay.
<laughs> Peşimizden geliyor bak.
Aa, hayır gelmesin.
<laughs> Koş koş Mine gel. Gel koş.
Aa! Hay akşamdan ışıktır.
<laughs> Arkadaşlar.
Yaylalar yaylalar.
<laughs> Güzel koşuyoruz. Arkadaşlar siz de sabah sporunuzu ihmal etmeyin. Hadi koş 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 Mine. Seninle beraber cime gidiyoruz. Hadi gel.
Kuş. Aa, harika. Green. Green şu ağaçta dev brokoliye benzemiyor mu?
E, brokolinin abisi olabilir. <laughs> Hadi gidelim. Ay, arkadaşlar çok yorulduk ya.
Eh, ah, ölüyorum Green.
Çok koştuk. Brokoli canavarı bizi kovaladı.
Eh.
Oy.
O da yoruldu baksana Green.
Bak ne yapıyor. O yorulmamış bak, trambolinde zıplıyor ya. <laughs> Neyse Mineciğim bak seni nereye getirdim. Spor yapacağımız bir alan burası.
Aa, spor salonumsu spor ormanı.
Hazır mısın aralıksız spora Mineciğim?
Maalesef hazırım Green.
O zaman geçelim.
Geçelim.
Hadi Mine bas bas hadi kardeşim hadi bakayım. <laughs>
Üç, beş, altı,
Helal olsun be arkadaşlar. Bugünün sporu gördüğünüz gibi şınav.
yedi, sekiz, dokuz, on.
Yani push up. <laughs> Yoruldu iyice görüyorsunuz arkadaşlar. Ve mi? Dur be Mineciğim daha yeni başladık ya. Allah Allah.
Green yeter, yeter değil mi?
Kafanı bir kaldır bir bana bak kardeşim ya, seni bir görelim.
Yetti değil mi Green? Bitti mi?
Oo helal olsun ya. Ben bu kadar çekemiyorum ha.
Ne?
Helal olsun arkadaşlar.
<laughs> Ya Green, ay daha çok motivasyon. Üç, dört, beş.
Helal be. Kardeşim ya.
Ah, bakma bana brokoli. Ah!
Brokoli nerede? <laughs> Geldi bak.
Eh, eh, hayır bana bakıyor. Eh, eh, eh.
<laughs> Helal olsun.
Ah, hı, ah, ah, hı,
Evet bas Mineciğim bas. Helal olsun be. Arkadaşlar bugün de gördüğünüz gibi e, dumbbell kaldırma günü arkadaşlar. Kol çalışıyoruz. Ön kol arka kol öyle değil mi brokolicim ha?
ah. Bundle.
Bak bak brokoli de onaylıyor bizi. Helal be Mineciğim helal be.
Ha, ah, yedi.
Bas be. Yaşasın be arkadaşlar.
Ah, Green.
Mine kaslarım patlayacak kardeşim helal be helal be yapıyorsun kardeşim.
<laughs>
Yavaş yavaş vücudun şekilleniyor gibi he.
İşte, işte galiba kaslanıyorum. Hissediyorum. Sıcaklığı içimde hissediyorum Green.
<laughs> Helal olsun helal, devam devam devam.
Ah, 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 hadi.
Hiç bırakma hiç bırakma.
Ah, üç, beş, yedi, dokuz, on dokuz.
İşte bir de sayı saymayı bilse arkadaşlar. Evet arkadaşlar görüyorsunuz Mine gene kendini koşuya verdi. Koşuyor. Brokoli canavarı arkasından kovalıyor onu. Yakala onu kardeşim. <laughs>
Artık bu zor değil. Artık benim için daha kolaylaşmaya başladı Green.
Helal be.
Birazcık vücudumda kas hissediyorum ya. Güçlendiğimi hissediyorum ya.
Kimse senin kadar iradeli, istikrarlı olamaz Mineciğim. Bu kupa senin ne olacak? Hadi kardeşim. Senin ne olacak bu?
Hadi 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 hadi. Bas bas bas.
Koş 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 koş.
Daha hızlı daha hızlı.
Helal be. <laughs>
Oo, oy, ay. Aa! Hadi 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 hadi. Kaymak yok. Heh, heh.
Hadi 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 yok. Bal yok, kaymak yok kardeşim.
Çabuk. Heh. Evet artık çikolata da yok. Şeker de yok. Kaymak da yok.
Helal be. Protein var. Tavuk pilav var kardeşim.
Eh.
Et var.
Eh, eh, tavuk evet.
Brokoli var. Brokoli de var. Birazdan seni de yiyeceğiz, sen görürsün.
Brokoli de var. Ay, yok. Yok. Evet yiyeceğiz seni.
<laughs> Kaçıyor bak bak kaçıyor.
<laughs>
<laughs> Onu kaçırdık.
İşte bu green çözümü buymuş. <laughs> Başardık.
Arkadaşlar inanmayacaksınız ama Mine'de gerçekten müthiş bir değişim oldu. Brokoli de şahit arkamda duruyor, görüyorsunuz. Birazdan Mine'nin yanına gidiyorum. Arkadaşlar görünce çok şaşıracaksınız. Brokoli hadi gel Mine'nin yanına gidelim. Bak bak ne yapıyor. Bayağı kaslanmış ha. Mine tek eliyle çalışıyor.
Ne?
Çok tehlikelisin şu an.
Evet, sağ kolumu güçlendiriyorum.
Oho.
Hayırdır brokoli kardeş?
Bak brokoli, brokoliye kafa tutuyor.
Hayırdır? Aa.
<laughs> Durun durun. Sakin olun. Mine...
Hayırdır sen? Ver onu bana.
Ha, tamam tamam al kardeşim, tamam bir şey demedim ya, Allah Allah.
Ver. Ver çabuk. Heh. Ver. İşte bu. İşte bu kupa. Hepimizin. Hey! Mine'nin kupası. Ben çok kaslandım arkadaşlar. Like atın. Like atmazsanız Green'i döverim ha.
Oyda yok yok arkadaşlar like atın ya. Ya hayır ya kardeşim beni dövme.
Bak bak bak. Ha. Atın.
Güzel kardeşim benim.
Atın. Atın.
Like attılar attılar kardeşim, like attılar.
Atın.
Tamam arkadaşlar hala abone değil misiniz? Abone değilseniz bak gerçekten Mine çok sinirli ha. Allah Allah ona göre.
Ben o brokoliyi de yiyeceğim arkadaşlar. Yorumda atın ha.
<laughs> Ne?
Bakın bakın yiyeceğim. Bakın yiyorum.
Brokoli yemeye gidiyor.
Bak neredesin?
Orada zıplıyor Mine, seksek oynuyor.
Neredesin? Neredesin? Gel buraya. Ha. Gel. Ha. Sen var ya. Tadında güzelmiş ha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mine brokoli yiyor. Siz de videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa Mine sizi de yer. Gerçekten sizi de yer yani. Hiç tutamam, kusura bakmayın. Hadi bakalım sağdaki soldaki diğer videolara tıklayın, onları da izleyin. Çok eğlenceli videolar. <laughs> Mine kaslı oldu. Ben kaçıyorum. Çok korkuyorum arkadaşlar. Gidiyorum ben buradan.